Saatim her zaman Ayten'e 5 var ya da Ayten'e 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızıllığında onun dudakları.
Güzel mi?
He?
Anıl iyi mi? Anıl iyi mi?
Yok be.
Başka kadını övmeyin yanımda.
Bak ne dedi anlaşıldı.
Gücenirim, Ayten'i öveceksiniz. Ne ala oturabilirsiniz.
İsyankar 55.
Bir kadeh de sizinle içeriz Ayten'le. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kadeh size vereyim. Cebimde bir 10 liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, düşünmem.
Keşke zoom yapsaydım.
Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. 2 kere 2 4, elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkına dolsun Ayten.
Sıçma şiir.